Tüm pastalarınızda kullanabileceğiniz en temel pastacı kreması tarifiyle geldim. Sütümüzü tencereye alalım. Üzerine toz şeker, un, nişasta ve yumurta sarılarını ayırarak ekleyelim. Tenceremizi ocağa alıp sürekli karıştırarak kremamızı pişirdik. Vanilin ekleyip karıştıralım. Bir kaşık tereyağı ekleyip mikserle çırpmaya devam edelim. Üzerine beyaz çikolata ekleyip tekrar çırpıyoruz. Üzerini kapatıp oda sıcaklığına gelince bir gece buzdolabında dinlendireceğiz. Pandispanyamızı dilimliyoruz. Kakaolu pandispanya tarifimi daha önce paylaşmıştım. Tarifi profilimde bulabilirsiniz. Dinlenen kremamız sertleşecektir. Mikserle istediğimiz kıvama getirelim. Spatuladan destek alıyoruz. Sütle ıslattığımız pandispanya üzerine hazırladığımız pastacı kremasını sıkma torbasına alıp pandispanyamızın üzerine ekleyelim. Dilediğiniz meyveleri tercih edebilirsiniz. Üzerine tekrar pastacı kremasını ekliyoruz. Ben kesinlikle pastanın içinde bu krema ve meyve oranının dolu dolu olmasını istiyorum. Pastamızı tamamlayıp düzelttikten sonra üzerine ayırdığımız yumurta beyazlarıyla hazırladığımız buttercreamle pastamızı sıvıyoruz. Küçük bir süsleme yapalım. Buttercream tarifim bir sonraki videomda olacak. Takipte kalın. Pastacı kreması tarifimi mutlaka kaydedin. Deneyecek herkese afiyet olsun.